Geçen hafta içerisinde yine bir densiz yobaz adımı da zikrederek mezhebimize, Şialığa o lal olası diliyle dil uzatıp böhtanlar, bir teki bile doğru olmayan, bir tek tanesi, bir tek cümlesi bile doğru olmayan iftiralar, töhmetler, beddualar etmiştir. Şiiler diyor ki Hazreti Ali peygamberin gizli vasisidir. Vasiyetini gizliyordu. Çünkü kayınpeder, iki kayınpederi Ebu Bekir ve Ömer'den korkuyordu. Onların korkusuyla vasiyetini gizlemiş, vasisini ilan edememiştir. Şiiler diyor ki Allah bizden kıyamet gününde 10.000 ayeti soracak, amel ettin mi diye. Yani bu ne demek oluyor? 3000 küsür ayeti, 4000'e yakın ayet Kur'an'dan çalınmış zimnen demiş oluyorlar. Allah Kur'an'da o Kur'an'ı biz indirdik, onu koruyacak olan da biziz buyurmuştur. Allah nasıl oldu da Kur'an'ı koruyamamıştır? İşte bunu diyenler ki parantez arası Şiilerdir, kıpkızıl, Stalin'den de kızıl kafirdirler. Yalancı müfteri. Kendisi de diyor o Selahattin Özgündüz müydü? Neydi işte o? İranlı mollalar şöyle böyle. Ben İranlı mollalar demiyorum. Kişinin adını da vermişim. Nitekim itiraf ediyor. Bir fert için sözümü demişim. Bir tane çürük. Bak bu necip milletten de bir çürük çıkıyor. Baksana senin gibi çürükler. Bu kadar necip olan bir milletten bile çıkabiliyorsa oradan da çıkar, ne olur ki? Ve ne yazık ki o da Türktür. Türk vatandaşı değil ama Türktür. Densizlik yapmıştı, cevabını verdim. Aynen sana verdiğim gibi. Çünkü ne dinime, inancıma sövdürürüm, ne devletime, milletime, ne de vatanıma. Bunun üçü de benim vazgeçilmezimdir. Bu milletin vazgeçilmezidir. Şia inancında olanların vazgeçilmezidir. Ali Şiasına böyle öğretmiştir. Yalancılığı öğretmemiştir. İhtilalde diyor pusuda yatıyordu Şeyh Süleyman için. İşte işgal edeceklerdi eğer ihtilal girişimi muvaffak olsaydı, onu bekliyorlardı. Ülkemizi işgal edeceklerdi. Bu lanetliler. Yalancına Allah'ın laneti olsun. Evet, İran'ın hariciyesi, ordusu o gece sabaha kadar bizimle beraber, bizim devlet büyüklerimizle beraber ayakta teyakkuz halinde idi. Eğer onlar muvaffak olsaydı bizim devletimizin yanında o Amerikan uşaklarına karşı savaşmak üzere devletimiz davet etseydi. Bunu devlet büyüklerimiz demedi mi? Utanmaz adam. Ama İncirlik üstünden Amerika ve arkasında da Suudi'yle Birleşik Arap Emirlikleri senin kafandaki mezheptaşların o ihtilale destek veriyordu. Doğrusu bu mudur senin dediğin mi? Sor bakayım devletimizin büyüğüne. Hangisi ise çıksın el huzurunda, sen dediğin doğruysa ben özür dileyeceğim. Benim dediğim doğruysa sen çıkıp bir saniyelik olsun bir mertlik göstereceksin. O nerede ki? Diyeceksin özür dilerim, iftira etmişim. Beddua ettiğin o ülkenin yarısı Türktür. Beddua ettiğin o ülkenin Kuveyt, Birleşik Arap Emirlikleri, Katar, Bahreyn, koy üst üste onun iki katından da fazla o nifrin ettiğin ülkede Sünni var, yobaz. Topyekün nifrin ettiğin o ülkede. Ve o ülkenin yarısı Türktür. Başındaki de Türktür. Sen kime nifrin ediyorsun? Bütün ettiğin nifrinler kendi başına olsun. Şahsının. Hiçbir şeye 10.000 ayet var, 3000 işte 700 küsürü çalınmıştır. Hiçbir şeye böyle bir şey demiyor. Ha bir ayet çalınmış demek, ha 1000 ayet. Ama yobaz sen eğer ayetle böyle oynamak küfür getirirse, ola milleti kandırıp tercüme ettiğin kitapta Allah'ın ayetlerini, ölünün dirilmesiyle ilgili ayetleri, bacılarım beni bağışlasınlar, tenasül organına yazın, Viagra etkisi yapsın diyen kimdir? Ha, sen kafir olmuyorsun da. Yaratılmışların en hayırlısı Kur'an'ın Beyyine suresinin 7. ayetinde buyurduğu ve ehl-i sünnet alimlerinin de Ali ve Şiası olduğunu dediği halde dünyanın yaratılmışların en hayırlısı olan kesimine, rütbelisine dil uzatmak senin haddin mi? Sen kafir olmuyorsun he? Allah'ın ayetlerini erkeklerin neresine yazınca. Oradan kendin gibi mal yobazlardan ne kadar koparıyorsun söyler misin? O yanmaz kefenle, sırattan kaymaz nalinlerle kendin gibi malları kandırıp sömürüyorsun. Sen kafir olmuyorsun da bu dini böyle tarif ederek. Biz mi kafir oluyoruz? Ali Şiası mı kafir oluyor? Utanmaz iftiralarınla. Sonra kime hizmet ediyorsun? Yarısı Şia, yarısı Sünni olan Türk dünyasını birbirine kırdırmak mı istiyorsun? Bizi kuşatmak isteyen Ermenistan'dan Yunanistan'a kadar etrafımızı çeviren Amerika'ya niye dil uzatmıyorsun? Ya da İngiliz töhfesi, hediyesi, süs eşyalarınla niye vermişler onu sana? Ha işte bizim içimizde de senin gibileri, satkınlara biz teşhir etmişiz, markasını vurmuşuz. Ali Şiası değil bu, İngiliz Şiasıdır. Müslümanların birliğiyle dirliğiyle oynayan Şia alimini biz vurmuşuz alnına mühürünü, bu İngiliz Şiasıdır demişiz. Sen de bir mertçe çık, de ki ben de İngiliz Sünnisiyim. Müslümanların arasına fitne sokmakla, tekfir etmekle, Sahih-i Müslim, Buhari, Ebu Davud, İbn-i Mace, Muvatta, Müsned, De dahil. Şu hadisleri sen görmüyor musun? Farklı ibarelerle men keffere mu'minen, men keffere müslimen, men keffere ehlel kıble, men keffere ehle la ilahe illallah, fakat kefer. Aha sahih kitaplarınız. Kıble ehlini tekfir eden, la ilahe illallah diyene kafir diyen, Müslümana kafir diyenin kendisi kafir olur. Bak yüzümüz Kabe'yedir. La ilahe illallah diyoruz. Biz Müslümanız diyoruz. Sen öyle tekfir etmekle kendi sahih kitapların diyor ki kendin kafir oluyorsun. Sömürücü, istismarcı, yalancı, müfteri. Şia laf etmek senin haddine mi? Utanmaz. Seni kurban ol Şia'ya da Sünniye de, İngiliz ajanı. Senin ayet konusundaki görüşün ne? Sihahın, sahih dediğin kitaplar. Halife Ömer'den ne naklediyor? Diyor ki Kur'an'da recm ayeti var idi, okuduk. Şimdi onu ben yazsam diyecekler ki ilave etti Kur'an'a. O korkudan yazamıyorum. O an şeyle yazamıyorum. Ama var idi. Bunu senin sihah kaynakların diyor mu demiyorum. Yüzlerce kaynak arasından en sahih dediğin kaynaklar. Devamında bir başka bir şey var. Yine Sihah-i Sitte'den olan, yanlış hatırlamıyorsam ismini, İbn-i Mace'deki hadiste Ayşe anamız diyor ki, ha o ayeti, o recm ayeti bizim yatağın altındaydı. Geçi gelip mireti yiyip. Allah geçiden koruyamadı ayetini. Geçi yedi, binlerce adamın hıfzında yok muydu bu? İle birce Ayşe anamın yatağının altında mı var idi? Allah geçiden koruyamadı, geçi yedi, daha öyle güme gitti daha o ayeti Kur'an'a da koymadı. Ya o bir ayetleri de yeseydi ne olacaktı? Kalmıştık kitapsız değil mi? Kitapsız herif. Şia'nın kadası yüreğine düşsün. Kur'an'ı ve fıkhı İslam'ı polemik konusu yapma. Evi camdan olan başkasının beton binasına taş atmaz. Yoksa o kılıfla ne olursa ne olur zina sayılmaz diyenler yok. İşte yıllardır arvadıyla buluşmadığı halde arvadı hamile kalsa onun uşağıdır diyenler. Say cariye ehkamı falan filan konuşma. Sus. Biz diyoruz İslam fıkhını ve Kur'an'ı polemik dışı tutalım. Bırakalım fıkıh müçtehitler konuşsun. Kur'an'a da katkı yapacaksanız doğru tefsirlerle, efendim ayetleri anlamaya çalışmakla, doğru anlatmaya çalışmakla, onun bunun tenasül aletine yazmakla değil, doğru anlayıp anlatmakla Kur'an'a hizmet edersiniz. Allah akıl versin, vicdan versin, şeref versin bir cıngılı. Haşdi Şabi ile gittiler Suriye'de yüz binlerce kadının namusunu kirlettiler, binlerce adam öldürdüler, milyonları vatanından uzaklaştırdılar. Bu da, bak bunu da Bir sokaktan geçen cahile de sorsan, gözünüzün önünde olan şeyleri inkar ediyorsun. Haşdi Şabi Irak'taydı. Senin o DAEŞ denilen canavarlarının elinden Sünnileri kurtarmakla meşguldü ve kurtardı. İçinde Sünni tugaylar da vardı, içinde Türkmen tugaylar da vardı. Allah'tan korkmaz yalancı, böhtancı, müfteri. Haşdi Şabi Suriye'de ne zaman savaştı? Yani dediğin her şey yalan. Bir tane doğru konuşmamaya gönüllü müsün sen? Bir de diyorsun sonunda sakın diyeceğiz kime dokunur dokunsun. Hakkı diyen kime dokunacak dokunsun. Ama iftira etme peygamberden benden. Allah'tan kork, peygamberden utan. Kuldan utan. Eğer bu kadarcık ar damarın kalmışsa. Allah laneti senin üzerine olsun.
Amin.
Allah Müslümanları bu tür yobazların, nereden olursa olsun, Şia'dan olsun ya da Sünni'den olsun, Müslümanları birbirine düşman belleten, tekfir eden yobazların, ajanların şerrinden korusun.